Herkese merhabalar. Bu akşam Niloş'la birlikte anneanneye geldik. Çünkü tarhana yapacağız. Daha doğrusu anneannemiz tarhanayı yoğurmuş. Yaklaşık bir 19-20 gün kadar bekletmiş.
Ne 15 gün kız?
Şimdi 15 gün mü?
Evet.
Tamam.
15-20 gün olur mu?
15 gün bekletmiş. <laughs> Sonrasında şimdi parçalayacağız. Masaya sereceğiz. Sonrasında kuruyunca ovalayacağız. Kevgirden geçireceğiz ve bu aşamaları sizinle paylaşacağız. Tarifi de paylaşacağız. Bu arada annemi ilk defa görüyorsunuz. Evet. Nasılsın anneciğim?
İyiyim.
<laughs> Nasıl yaptın bakalım bu tarhanayı?
Sen nasılsın? <laughs>
Neler koydun içine mesela?
Tarhanayı. Yoğurt, kaymak koyduk.
Evet.
Biber salçası, domates, soğan, tuz, un.
Evet. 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 Ve süzme yoğurt değil mi?
Evet.
Evet, yoğurt. Yoğurdu süzüyoruz.
Süzme yoğurt.
O şekilde de ya da evet, annem normalde yoğurt mayalıyor.
Evet, süzme yoğurt.
O yoğurdu da süzüyor. Böylelikle içine süzme yoğurtu koymuş oluyor. Ben ayrıntılı tarifi sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi aşama aşamada çekerek sizlerle paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyoruz. Birazcık olmaya başladı. Dolmaya başladı masamız. Bu arada başımı kapattım. Çünkü başımı kapatmamın sebebi içerisine saçların düşmemesi için de. Artık da kış geliyor yavaş yavaş. Havalar serinleyecek. Ve ben kışın hasta olduğumda özellikle mutlaka aradığım tek çorbadır benim tarhana çorbası. Tarhana çorbası içmeyince sanki düzelemiyormuşum gibi geliyor. Anne sen bana küçükken çok tarhana yedirmişsin herhalde ondan diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, tarhana çorbasından başka şey etmedim de ondan.
Tarhana çorbasından başka bir şey yemiyordum tabii, değil mi? O yüzden hep tarhana yediriyordun sen bana.
Hı hı.
İşte tarhanamızın serilmiş hali. Serdik şu anda masamıza. Şimdi dediğim gibi tarhanayı yapmaya başladık. Şu anda ablam da yanımda. Kameramanımız da annem. Çünkü Niloş yok.
Herkese merhaba.
Evet, takipçilerime bir merhaba de.
Evet, merhaba. Herkes nasılsınız? Biz tarhanaya koyulduk.
Evet, şimdi böyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Önce gösterelim tarhanayı. Bu şekilde yapıp yapılmış halini gösteririz şimdi.
Evet, tamam.
Bu şekilde büyük olanları tekrar koyuyoruz. Ve şu şekilde tarhanamız
Çok güzel.
oluyor.
Ben daha yeni başladım bu tepsiye. Bakın.
Evet.
Böyle.
Evet, çok güzel.
Güzel. Bu şekilde. Sonrasında tekrar önümüze, hatta bunu döküyoruz tekrar arkadaşlar. Böyle. Biraz daha tarhana alıp şu elimle şunu tutup geriyorum ve tekrar ovalamaya, yapmaya başlıyoruz.
Evet ve tarhanamız sonunda 3 saatin sonunda hazır. Ellerimize sağlık kızlar. Ne diyorsunuz? Fatoş'cum, Fatma Sultan,
Ne söyle?
Kesinlikle ellerimize sağlık.
ellerine sağlık.
Hepimizin ellerine
Güler'cim.
Sağ ol, hep beraber.
sağlık.
Evet, hepimizin ellerine sağlık.
Annem yine bir şeyler bulmuş yine oraya.
Annem emeşti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada tarif vermemi istiyorsanız, devam edeyim istiyorsanız yorumlara yazarsanız benim için yönlendirici olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.